Hafta içi gelince arkadaşlar böyle bomboş oluyor her yer. Şu sesin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bizim masamız. Kahvaltı ettik. Gördüğünüz üzere her yer bomboş. Deniz bomboş. Bir tane şurada bir herif var. O da benim herif. Şuraya bakar mısınız? Su o kadar güzel ki. Hadi gidelim, ayaklarımızı suya sokalım. Anam, kumlar yanıyor arkadaşlar. Güneşten ekranı görmüyorum ama. Çok sıcak arkadaşlar. Acayip sıcak. Yani evde durulacak gibi değildi. Sabah zaten kalktık. Saat 8'de kalktık. 8.30'da bizim elektriklerimiz kesildi arkadaşlar. Önce bir ümit şartel mi attı dedim ama şartel de değilmiş. Ne yazık ki elektrikler kesilmiş. Kendimizi hemen buraya attık.
Evet. Çok güzel. Böyle taş gibi gözüküyor burası arkadaşlar ama şöyle belli bir şeyden sonra kuma dönüyor. Belli bir gittikten sonra telefonu da denize düşürürüm diye korkuyorum. Evet, şimdi telefonu ben götürüp bırakayım yerimize. Şurada, eşim de orada. Biraz da ben gireyim denize. Haydi bakalım gidelim telefonumuzu bırakmaya. Benim Elif güneşleniyor. Şöyle bir de denizi arkama alayım. Gözlüklerimi takayım. Tokamı çıkarmıştım. Hadi gidelim denize. Birlikte. Benim Elif güneşlere dursun orada. Deniz bomboş arkadaşlar. Harika. Harika, bir tek biz varız. Ve sizi şimdi suya götüreceğim. Umarım. Ay, telefonu tutmayı beceremiyorum ki. Yani şey var aslında. Suyun içine girerken takabileceğimiz kılıf var ama o kızımda. Kızım onu dalarken kullanıyor ediyor diye onda kalmış. Kızım da bizimle birlikte gelmedi. Evet, denizin içindeyiz arkadaşlar. Şöyle. Bakın bakın bakın. Harika. Su çok güzel arkadaşlar. Suyu nasıl göstereceğim? Ön kameraya geçmem lazım. Bir saniye hemen. Şunu kapatalım. Evet arkadaşlar. Suyun güzelliğine bakar mısınız? Tertemiz ve şu an bulunduğum yer kum zaten komple. Oh, su harika. Size de atayım şöyle azıcık.
Bütün sahil bizim arkadaşlar. Güneş neredesin? Tam tepemde. Evet, şu telefonu düşürmeden arkadaşlar sağ salim çıkaralım. Evet, girerken birazcık şurada bir şeylik var, taşlık var. O taşlığın orada da kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama minnak minnak böyle birkaç balık var. <laughs> Çok tatlılar. Şuradan itibaren taş başlıyor. Çıkana kadar taş olarak devam ediyor arkadaşlar. Of. Evet. Şimdi sizi bırakayım. Ben kendim azıcık yüzmeye gideyim. Görüşürüz.